Rising up to the sky. I own the night.
Merhaba dostlarım, Fahrenheit bölümüne bir kez daha hoş geldiniz. Hemen continue diyelim, başlayalım. Bölüm üç oldu. Yani bu üçüncü bölüm.
When Marcus and I were kids, we were inseparable.
Marcus ve ben çocuklar çocukken etle zaten ailemiz öldükten sonra benimle ilgilenen tek kişi oydu.
He's the one who took care of me after our parents died. We kind of grew apart after he became a priest.
Çok ayrı bir şey.
But he's still the only person I really trust.
Arkadaşlar bayağıdır şey videosu çekemiyorum böyle Fahrenheit gerçekten çekemedim.
The only one who might believe that I had nothing to do with all this mess.
Niye öyle oldu bilmiyorum da. Yani şöyle of abi çok da kar yağmış şey. Soğuktur böyle, hiç sevmem soğuğu da. Şurada bizim herif. Evet evet bu. Yavrucuğum dikkat edin. Annesi bir şey söyle şunlara. Babası mı deseydim? Oğlum o bildiğin serseri. Ha çık, koyacağım tekmeyi şimdi.
I'm happy to see you.
Ben geldim Marcus.
I missed you.
Seni gördüğümde seni özlemiştim.
It's been a while.
Two years.
Neredeyse iki yıldır.
So tell me what's happened, Lucas.
Ne olduğunu anlatır mısın Lucas?
I've killed a man, Marcus.
Ben bir adamı öldür. Oha hayvan direkt pat diye söylenmez o.
It happened in a restaurant last night. It's like I was possessed, in a sort of trance, like I was a puppet on a string.
Transtaydım, ipe bağlı bir kukla gibi. Ne yaptım diyeceğim.
I saw what I was doing, but I was powerless to stop it.
Marcus da dinliyor. Ee, ha. Vallahi bana da oluyor bazen falan. Yani her gün adam öldürür gibi.
God, I can't believe this, Lucas.
Buna inanamıyorum Lucas. Bana bunu senin yaptığını söyle.
Tell me that it wasn't you.
Şey yapmadın lan.
You're not capable of something like that.
Sen böyle bir şey asla yapmazsın. Bilek.
And there's this, too.
Ve bir de bu var tabii ki.
You cut your wrist?
Bileğini mi kestin?
Before the murder, I, I carved these symbols on my arms with a knife.
Cinayetten önce bıçakla kollarımı bu şekilleri çizdim.
I don't know if they mean anything.
Bunların bir anlamı olup olmadığını bile bilmiyorum. Yalnız ya, yalnız konuşun.
You went to this restaurant alone?
Hani tek başına mı?
Yeah, Tiffany and I, we broke up about a month ago.
Ha, puh, evet, Tiffany ve ben yaklaşık bir ay önce ayrılmıştık. Kafamı dağıtılmak için mümkün olduğunca dışarıda takılıyorum diyor.
I try to get out of the apartment as much as possible. It's just so empty there without her, you know.
Olmadan her şey çok boş biliyorsun. İlaç, bilen kim? Bileni sor.
Who else have you told all of this to?
Başka kimlere anlattın acaba?
No one.
Kimseye, çünkü güvenebileceğim tek kişi sensin.
You're the only person that I can trust.
Yalaka lanet olası ilaç.
Had you been drinking or taking drugs?
Sen içki içiyor ya da uyuşturucu öyle bir şey yapıcı yapmayacağım biliyorsun.
You know that I don't do that, Marcus.
Sigara sormuyor bak.
While I was doing this horrible thing, I saw something, or, or rather someone.
Bunlar bu korkunç şeyleri, şeyleri yaparken bir şey gördüm, bir şey ya da birisi.
Was somebody else there with you?
Peki yanında başka birisi var mı?
No, it was, it was like a sort of vision.
Ah hayır. Bir çeşit rüyaydı sanki.
I saw a man in the middle of hundreds of candles, and, and there was this little girl.
Kız geçiyor arkadan kız. Küçük kız. Küçük kız.
Saw a little girl?
Kız mı görmüştün?
She seemed alone, lost.
Abi şunu bu saatten sonra bir şeye karar verdim.
She, she asked me to help her.
Mesela Fahrenheit çektim ya.
What happened to me, Marcus? What am I supposed to do now?
Bir dahaki Fahrenheit mesela ne? Bir Fahrenheit bir mini games.
You know me better than anyone, Marcus.
Bir Fahrenheit bir mini games gibi Minecraft ya da
Help me.
Listen, Lucas, I...
tek gecelik. Böyle diğer serilere falan şey yapmayı planlamıyorum diyeceğim ama o da olmaz ki ya.
I'm a bit lost here. This whole story is just so bizarre.
Karar veremedim lan. Şey de var ya, polis sor.
It might be better.
Hard Survival da var, ona da şey yapalım.
Maybe you should go and tell your story to the police.
Hard Survival'da da ölmeyeyim artık. Şey öleyim artık ya.
Turn yourself in before they find you.
Teslim ol diyor ya.
Do you really think the police are gonna believe a story Like that? They'll throw me in prison for the rest of my life, and I'll never find out what really happened.
Geri zekalıymış bu Marcus. Affedersin tamam, çok özür dilerim ama abi salak bir şey. Hey bence şey, şey söylersin böyle böyle.
I am a priest.
He. Polise dersin ki ben yapmadım.
The fact that you have taken a life is a very serious matter.
Ha peki ya, haklıdır ya. Baksana abi çocuğa. Biraz üzülmüş zaten falan.
I told you that it wasn't me, Marcus. All these years and nothing's changed.
Hiç değişmemişsin. Hala beni dinlemiyorsun.
You still never listen to me.
Lucas, don't ask me to make a choice between my faith and my brother.
Lucas ilaçlarımla kardeşim arasında bir seçim yapmamı isteme benden. <laughs> Tamamla lan.
Somebody used me to commit a crime, and I'm going to find out what happened and why, whatever the cost.
Ben buna sebep olan kesinlikle bulacağım. Al işte stresini şey yaptın çocuğun.
I'm sorry, Marcus.
Lucas'ın.
I shouldn't have come to see you.
İt herif.
Here. You need this more than I do.
İşte benden çok buna
Marcus, you know that I don't believe in all that. It's gonna take a hell of a lot more than a crucifix to get me out of this.
alma. Almadım vallahi. Of, çok pis koydu lafı, gidiyoruz. Grafiklerde ne yani M C Pixel gibi öyle tutuyor havada. Bilenler bilir ya, M C Pixel diyorsun en boktan oyunlarından biridir bence. He eyvah geliyorlar gene. Geldiler. Ha yok çocuk. Ebe evladım ne işin var orada? Ne işin var orada?
That kid, he's gonna slip on the ice. I've gotta stop him. The cop in the restaurant. If I don't do something, the child will die.
Eyvah.
If I do do something, the cop will recognize me.
Ha, hem de oradaki polis.
What am I gonna do?
Ha dur basıyorum. Basıyorum basıyorum tamam tamam tamam. İğrenç ya, şu basmalardan nefret etmişimdir hep.
There he is. He's lost consciousness.
Ha dur al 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 al. Bilincini kaybetmiş. O kadar soğuktu götünü dondu çocuğun.
Quick, I've gotta go back up before I run out of air.
Daha neyini bahsediyorsun, bilinci kaybetmiş. Ay yazık. Hem buza çarpıyor, kırıyor çocuğu. Hah kurtardık. Hay Allah kahretsin seni. Hayvan herif, oha. Dövsen daha iyiydi çocuğu. Ha çıktık. Kurtardık, kalk ayağa. Yanımızda duruyor hemen polis ha.
Hey, I know who you are. Don't move.
Ne oldu lan öyle?
And thus my story ends, because by the stupidest of chances, I happened to run into the cop from the restaurant.
Lan son kayıttan devam et de. Oğlum kafayı yedi lan birden. Kalp masajı falan yapıyordu güya. Kurtarmıyorum lan çocuğu mocuğu. Dön geri.
Maybe I could have saved that kid. If I had it to do over again, I'd gladly sacrifice my life to save him. But it's too late now.
Puh.
Maybe it's my destiny to live with the remorse for the rest of my life.
Bu vicdan azabıyla yaşamam benim kaderimdir diyor. Ya Allah'ım.
Son kayıttan devam et yok mu ya?
Not intervening to save him means I'm still free to try and find out what happened to me. But honestly, not a day's gone by since then that I haven't regretted that choice.
Abi otuzu yedik. Ne bileyim oğlum, olmuyor zannettim ya. Oyun hata vermiş ama. Ey Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Ne bileyim oğlum öyle olacağını. Az Tyler'la devam edelim. Hey nigga.
Come in.
Bu adamı seviyorum.
Hello, Detective.
Hello, Missus Morrison.
Merhaba Bayan Morrison, zahmet edip geldiğiniz için teşekkür ederim.
Thanks for taking the trouble to come down. Please, take a seat.
Lütfen oturun. Ha bu şey.
Now, we're gonna try and assemble a composite photo of the suspect you saw.
O kadın, tamam tamam. Ha, robot resmi çizdireceğiz.
We have a computer program to help us.
Bunun için yazılmış bir bilgisayar göreceksiniz.
You'll see, it's really simple.
Çok basit bir bilgisayar oyunu gibi. Daha önce hiç bilgisayar oyunu oynadınız mı Bayan Morrison?
It's kinda like a video game. Have you ever played a video game, Missus Morrison?
No.
That doesn't matter.
No dedi ya, no dedi.
The most important thing is to try to remember exactly what happened.
Rahatlayın, en önemli şeyler oldu. Tamam, hatırlamaz.
The program consists of several types of facial features.
Program basit. Birkaç yüz örneğinden şekil gördüğünüz adam falan filan, tamam.
You scroll through them until it looks like the man you saw.
Abi bir dakika şimdi.
You understand?
Yes.
Oğlum ben polisi mi tutuyorum?
Well, I think I do.
Lucas'ı mı tutuyorum?
Okay, let's go.
Polis tutuyorsam bok gibi yapacağım. Lucas tutuyorsam dokun. Buna Allah'ın belası Harry Potter gibi karşımda duruyor. Abi bak şimdi. Şu gözlüklerden Lucas'ın gözü bulalım. Ya şu sakaldan bir kurtul da. Lucas sıfır mıydı? Böyle miydi? Yok lan, manyak mısın? Şu sakalsız nerede? Heh. Oğlum Lucas böyleydi ya bunun. Lucas'ın saçı böyleydi. Böyleydi böyleydi. Böyleydi kaşlar. Ha buydu dudak. Bir dakika şu saça bir bakayım ben bir. Yap şöyle. Ha tamam.
Now, is this the face of the person you saw?
Yaptım. Zaten ben Lucas'ı tutuyorum.
Yes.
Yes.
At least, that's how I remember him.
Thank you very much for your help.
yüzde elli yetmiş üç arası biraz biraz benzer.
We're gonna get this picture out to all the airports, trains, and bus stations, and to all of our patrolmen.
Böyle boktan bir şey çizseydim yakalayabilecekler miydi? Çok merak ediyorum ya.
If this guy is still in New York, We're gonna find him.
Ha, ah.
And go buy yourself a video game.
Hala New York'taysa onu buluruz diyor. Gidip kendisine bir oyun alın. <laughs> Kendinize bir oyun alın. <laughs> Arkadaşlar bu bölümü ben burada bitireyim. Bir dahaki bölümde Lucas mı, Carla mı, Valentine mi olduğunu siz artık yorumlarda yazarsınız ya da ben kendim karar veririm, bilmiyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Bay bay. Merhaba arkadaşlar. Ee, yine ben. Az önce bitirdiğimi söylediğim videoyu ama sonradan bir baktım ki video sadece on dakika olmuş. Devam ediyoruz. Bundan sonra dakika tutacağım. Lucas Kane, Carla, Lucas Kane, Carla, Lucas Kane, Carla, ee, Lucas Kane. Lucas Kane dedim, Carla'ya bastım lan. Puh. Olsun. Lucas Kane, şey, Carla'yı seçecektim, Lucas Kane dedim yanlışlıkla. Morg. Geçemiyoruz mu konuşmayı? Sadece baktım. Üf, tipe bak, Half-Life'daki adama benziyor. Gözlüklü vardı ya bir tane. Bu da hep aynı. Uf, ay adam ölüyor ki. Abi ellerine baksana şu ölünün. Teen Wolf'taki kurt adam gibi. Bu nasıl bir şeydir?
Okay, we're going to get started.
Tamam, birazdan başlayacağız isterseniz.
Uh, if you prefer, you can wait outside.
Dışarıda bekleyip.
I'd rather stay here if you don't mind.
Ha hani mide bulandırıcı olur diye.
I've studied some medicine. I've seen dead bodies.
Tıp fakültesinde okudum ve ceset gördüm. Hani bazı insanlar gerçekten böyle cesedin açılması, yarılması falan.
Oh, as you wish.
Abi tıpçı bile olsam ben bir insanın vücudunu yaramam. Yarıyorum ona.
No apparent hematoma on the body.
Hazırlanma. Ne yapıyorum lan?
Two broken fingernails on the right hand.
Nasıl yapacağım abi onu? Abi hangi tuşlarla yapıyorum?
Large hematoma on the back of the cranium.
Kafatasının büyük... Aha hazırlan. Herhalde bir ok tuşları bir de şey tuşları.
Uh, mm, fracture of the occipital bone.
Ata ne, nasıl yapacağım?
Abnormal dilation in, um, both pupils.
Şimdi oldu mu? Ya nasıl yapacağım onu? Lan öldü öldü.
Three knife wounds between the third and fifth ribs in the proximity of the heart.
Allah'ım.
Uh, the blade was driven in deep.
Ya bu biri oklarla biri şeylerle mi acaba? W A S D mi ya?
The stabs seem to have been delivered from the front and moved from left to right.
Yap bakayım. Hızlı çok iyi yapacağım. Oldu mu? Abi o zaman ok tuşları diye bir şey yok.
One stab neatly cut the aorta.
Oğlum bit o bitti Carla.
The other two cut the left and right coronary artery.
Carla bitti yani şu anda.
He really didn't have a chance. The blade slipped right through the ribs and cut the arteries.
Allah'ım nasıl yapacağım? Hadi bir daha hazırla beni. Sebebi sor.
It was definitely the knife wounds that caused his death.
Yes, the three arteries leading to the heart were cut.
Kesin ölüm sebebi bıçaklarım. Niye böyle ne biçim iğrenç bir sebep sordum. Keşke sormasaydım.
Uh, the heart was literally uh, disconnected from the rest of the body.
Abartı kalp vücuttan ayrılmış diyor. Tesadüf mü? Şimdi açıklama çabuk de.
Did he die immediately?
Kurban anında ölmüş mü? Ha, o anlamda çabuk.
No, it would be uh, fairly slow.
Hayır, acılı bir ölüm. Of, iğrenç.
Probably at least three or four minutes.
En az üç dört dakika oksijen yetmezliği sonucu beynin bir şey bir şey yapması kendisine.
Uh, the time for the brain to stop functioning due to the lack of oxygen.
Beyin mi o soldaki?
I uh, saw a case like this once before.
Buna benzer bir davada görmüşüm.
It was a while back now, in the nineties, I think.
Birkaç yıl önce doksanlarda. Birkaç yıl do ha oyun eski lan, doğru.
Exactly the same. Three stabs around the heart, each one cutting a main artery.
Abi bu bölümü burada bitireceğim ben. Hani bize yani hani bitirdikten sonra diyorum, hemen bitirmeyeceğim.
It really struck me at the time. I wondered how such a thing were possible.
Bitirdikten sonra kesinlikle Fahrenheit'in hemen bakacağım şeylerine.
It was the, um, what was that name again?
Aa bir dakika.
Karsten or Kersten or something like that.
Sayılarla da olabilir ha. dört altı sekiz iki.
Kirsten.
Evet işte o kes o davayı biliyor musun diyor.
Yes, that's it, Kirsten. You know about that case?
Hayır ama o dosyayı kesinlikle bulacağım.
Not yet. I'm sure as hell gonna find out.
Ya niye söylüyorum millete ne yapacağını ya? Salak kız. Bu kim ya? Lucas mı bu? Öf iğrenç herif.
I was burning with fever.
Kusura bakma kanka, sana söylemeyecektim. Ateşim çıktı, başım çatlayacak gibi.
I was shaking all over. The migraine was back, drilling holes into my brain.
Migrenim tuttu ve sanki bir şey beynimde delikler açıyor.
And to top it off, I couldn't keep any food down.
İğrençsin.
My body seemed to be fighting against something, but I still didn't know what.
Sifon niye orada ayrıca öyle bir tek tuş. Oh abi yürümeye geçtik Allah'a şükür. Yıka elini yüzünü yıka. Abi üç D su akıyor orada. Ha bak. Abi bu etkileşimlere gireceksin ya. Bir daha yıka bakalım. Bir artı beş daha verirse burası yüzde yüz olana kadar elimi yüzümü yıkarım ben. Olmadı tabi, olmayacak. Neyse Lucas çıkalım artık. Elime koymuş gibi buldum yolda yalnız.
Gotta just live my life no matter what.
<laughs> Koş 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 koş.
Don't raise any suspicions.
Dosyalar duruyor. Oraya gitmeyecekmişiz ki oğlum.
Despite the state I was in, I decided to go to work as though nothing had happened.
Koş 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 koş. Hadi Lucas hadi. Lucas hadi. Buraya mı giriyorsun? Yok aşağı. Vay o da bizim.
I'm in charge of computer maintenance in the Nasser and Jones Bank.
Otur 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 otur. Oturamadım lan.
I share my office with Warren.
Dur otur. Ha orada bir şey. Ofisim ya bir şey yazıyordu, okuyamadım.
You okay, Lucas? You're all white.
İyi misin Lucas, biraz rengini al. Üf, tipe bak.
Oh, got a little cold, that's all.
İşte Half-Life'deki adam bu, pardon. Hazırlan. Aa sekiz altıyı deneyeceğim bakayım olacak. Aha oldu. Tam sekiz iki dört altı.
That guy is so bizarre. He gives me the creeps.
Bir şey gibi. Bir şey oldu.
What'd you say?
What?
You were saying something?
No, I didn't say anything. Are you sure you're all right, Lucas?
Aa.
I... I heard something, as though I could read his mind.
Çekmecelere bakalım. Bakmayacağım ya, kapa. Bilgisayara bak ne var. Bir şey olacak gibi geliyor. Bir şey olacak.
Ne oluyor Lucas?
Lucas?
Lucas iyiymiş.
You okay?
Şu an o çalışan adam olsaydım kalkar giderdim.
Yeah, yeah, I'm, I'm fine.
Bu nasıl bir bağırıştı? Tek Teknoloji müthiş yalnız. Af, aynı yere açtım. Al tamam al.
Tiffany and I.
Tiffany ile iki yıl önce tanışmıştık sanırım.
About two years ago, I guess.
O gün, onu o günden sonra aklımdan çıkaramadım.
I haven't been able to throw it away yet.
Kapat. Şimdi diğer çekmeceyi aç. A, o değil, diğeri. Sol yap. Ay, telefon çaldı. Aç abi, ne diyor?
Lucas Kane.
Hello, Lucas.
Oh, hello, Tiffany.
Aa, Tiffany.
I left a message on your machine last night.
Sana özel bir öğretmenine gelip birkaç parça eşyamı almam.
Um, I'd like to come and pick up some stuff at your place.
Ayrılmışlardı değil mi bunlar?
Could I come over tonight?
Bu akşam müsait misin? Yes.
I should be back home around eight o'clock tonight.
Okay, it won't take too long.
Tamam, sorun yok. Uzun sürmez, her şey yolunda mı diyor.
Are you doing okay, Lucas?
Abi bir de üstüne arayıp birkaç işlerim var.
I gotta let you go. I'm doing a thing here. Bye.
Bye. Bye. Bunu hangi ergen yaptı alt yazıyor onu söyleyeyim bana. Hazırlan ha. Ha yaptı.
Look out, the cup!
Ol.
Lucas? Is there a problem?
No, I, I, I just thought it seemed so real.
Ha, hayal mi gördü? Oğlum çok salakça.
I saw that coffee cup fall.
Can mı? Abi bir şey olacak. <laughs> Bu canı aldıysan bir şey olacak. Bilgisayara geri dön, tamam. Çekmecelerle ilgili bir şeyimiz kalmadı. Oo! Hayal değil, geleceği görmüş. Anladım anladım. Tamam, lanet olsun.
Hello? Yes, sir.
Gördüm, geleceği gördüm.
We'll get on that right away.
<laughs> Kain.
Station sixty-two is down.
Kainim.
I'll go.
No, forget it. I'll, I'll handle it.
Neyse boş ver, ben hallederim. <laughs>
Whatever you say.
Şey defol git artık falan gel der gibi. Tamam git ben halledeceğim tamam.
It happened. Just like I'd seen it.
Kalk yine yeniden oldu. Olaylar önceden aynı evde polis gördüğüm gibi oldu.
Like the cop in the apartment.
Aa, polisi de görmüştük, doğru.
Is it possible that I can really see things before they happen?
Şuralara bak bakayım, bir şey alabiliyoruz mu? Bir şey yapabiliyoruz mu? Yapamıyoruz. Yüzlerce binlerce insan, aman Allah. Ha dur, şuraya gidiyoruz. Lan dur, ay yanlış yere girdim. Çalışan var mı burada? Yok. Hay. İki oldu ha. Tamam düz yardır. Kamera açısını ha ayarladım. Püf, tam buradan da. Aha oo. Ih, bir şey, böcek bir şey vardı. Bir yılanın iki yüzü.
Faces of the same serpent.
Biri bizim dünyamızda.
One in our world, the other in the other.
Diğeri ise öbür dünyada. Her kim ki yılanın iki yüzünü de görmüşse vay haline mi?
Woe to he who sees both sides of the Snake.
Vay haline. İçinden geçiyor. İçinden geçeceğim. Yapamadım ben şimdi. Haydi yandım mı?
Lucas? Lucas, what happened?
Al tamam.
Can you hear me? Are you all right?
Of. Hayal gördü gene.
Hey, you've hurt yourself. You're bleeding.
Kan kaybediyorsun.
I, uh, I gotta go.
Gitmem gerek. Lucas bitti. Lucas öldü.
I didn't have the slightest idea what had happened. The one thing I do know, those things almost killed me.
Ama tek bir şey biliyorum. O şeyler beni neredeyse öldürürdü. Abi şimdi hayal görüyor ama öl- ölüyordu yani bildiğin. Baya baya ölüyordu. Lucas'ın dairesi. Lucas'ın dairesi. Soru işareti.
I felt empty.
Sen kendini bir anda boşlukta hissettin.
After what happened at the office, I began to wonder if I wasn't going nuts.
Ofis olanlardan sonra kafayı mı yiyorum diye <laughs> merak etmeye başladım.
I'm so totally exhausted that I can't fall asleep.
Uyuyacak halim bile kalmadı. Gözlerim uyku Ama öyle şeyler gördükten sonra gözün uykuya girer mi?
I'm afraid of the dreams I might have. I wander around the room a little.
Gördüğüm rüyalardan korkuyorum. Odada öylesine dolaşıyorum.
I guess I'll go to sleep when I can't keep my eyes open any longer.
Galiba artık gözlerimi açıp tutamayınca uyuyacağım. Tamam kalk ayağa. Al kum torbası. Hazırlan. Oo Lucas iyi gene ha. Lucas yine iyi, dur dur. Ben yapamadım başta da. Lucas sen neysin? Lucas. Oğlum. Bu adam fena. Mesela polisten kaçma direkt, bence polislere dal yani, ne bileyim. Adam God of War'daki şey gibi yani. Üf üf üf, neler yapıyorsun Lucas. Aa yetişemedim. Hadi evet. Oo. Lucas önceden bir eğitim mi aldı anlamadım ki şimdi. Hadi yapıyorum. Vay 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 vay, havaya bak.
Something is changing inside me. I'm stronger, quicker. God, what's happening to me?
Abi. <laughs> Şey, düşüşü çok güzeldi. <laughs> O kum torbası koptu ya. <laughs> Bir al bir şey. Abi bildiğin ya. <laughs> Ya. <laughs> Pat pat gitti geldi hemen böyle iğrenç. Ya. Abi, nereye içiyor? Dudak açık değil. <laughs> Bu grafikler hatalarına böyle bayılıyorum ya. Grafik hatası da oyunda da eski bir oyun öyle çok.
Lan dur, sarhoş olduk. İçki mi içtim lan ben? Aa, kız buraya gel. O Tiffany buraya gelecek. Tiffany buraya. Oha. Oğlum bu hızlandı mı? Ne böyle hızlı hızlı koşuyordur. Koş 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 koş. Abi söyleyeyim mi? Eee, uyu ya, direkt uyu. Uyu. Hiç dedim uğraşmayayım şimdi bandajla bandajla. Bak karamsarlık oldu. Ha şu an karamsar yani. Tiffany geldi, Tiffany. Kalk. Kalk. Kalkma adam mal gibi kalsın kapıda. Bizi terk etti it. Ah ah. Aşk denen illet. Çok acısını çekmişim gibi hissediyorum
Hi.
Hi.
kendimi.
I came to pick up my stuff.
İnşallah almaya umarım seni rahatsız etmem.
I hope I'm not disturbing.
Sen bu kız, bu kız bir dakika ya, bu kız için mi bu kadar üzgünsün?
No, I'm just a little bit sleepy. Come in.
Oğlum bu kızın ne bileyim Lucas iyi olmuş bence senin için yani. Tek kaş olacak kız neredeyse.
Have a seat.
İğrenç. Evet. Ne yapacağız? Oha, dövecek gibi bakıyor Lucas. Eşya da ya.
I'll go and get your stuff.
Gidip eşyalarını getireyim.
It's just two boxes.
Sadece iki kutu olacak. Şimdi nerede olduklarını tam bilmiyorum ama bulmak o kadar da olmamalı.
I'm not sure exactly where they be now, but they shouldn't be too hard to find.
O kadar zor olmamalı.
Uh, they've got my initials on them.
Nasıl olsa üstlerinde baş harfim var. Lanet olsun. Vur şuna bir tekmeyi, gebert şunu şurada. Şillet karı seni. Hı. Aa dur lan dur, burada değildir ki. Çık. Kız bakıyor lanet gibi, koşturuyor adam mal gibi. Aa dur dur. Eee, de, ne, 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 ne. Hayır, şu kutulardan biri değil mi? Burada da kutu yok. Burada mı kutular? Abi. Ha. Bir kutu burada. Diğer kutu nerede? Şu bir. Şuradan gir bakayım. Belki burada da kutu mutu vardır. Hani bak şurada kutu var bir tane. Şu mu, o da küçük ya. Ha aynen bu da. Tamam alacağım Lucas. Ha. Aynen harf var üstünde. E yazıyor, T yazıyor. Tiffany'nin T'si. Tiffany ne değişik bir isimmiş.
Ne bileyim yani çok film izledik biz. Hani çok film izledik de çok da yabancı isim. Hepiniz çok yabancı isim biliyorsunuz da Tiffany biraz değişik geldi bana.
Here they are. I think that's everything.
İşte bu bence her şeye değerdi.
Is everything okay, Lucas?
Her şey onun biraz stresli gibisin.
You look stressed.
Sen tövbe estağfurullah ya. Güven verdi.
I had a few health problems, but I'm better now.
Aslında onu şimdi daha iyi hissediyorum.
That's good.
Üf. Öpüş mü? Duygusaldı.
Hey, I, I miss you, you know?
Hey, ben de seni özledim.
I miss you too.
Ben de özledim. Püh! Öpüş. Aa, öpüş dedim. Eyvah. Aa, olmadı.
I'm still not ready, Lucas.
Henüz özledim Lucas. Biraz daha zamana ihtiyacım var.
I need some more time to be alone.
Şillet karı. Bas git lan evimden.
I'm sorry, I, I shouldn't have...
Benim o da. Senin hatan değil Lucas. O da senin değerini bilememiş.
I'm gonna go. Thanks for everything.
Her şey çok güzel. Ya bas git, koyacağım şimdi tekmeyi. Kum torbasını görmüyor sanki yerde. Öyle taşıgın arkadan tekmeyi bir koyacaksın şuna. Tamam çık git. Kapıyı da kendi açsın bırak. O abi otuz yedik. Eksi otuz yedik.
I'd be lying if I said I didn't want to. Maybe it was better this way.
Belki de önümüzdeki yirmi dört
After all, I had no idea what was going to happen to me in the next twenty-four hours.
saatin ne olacağı hiç bilmiyorum. Ona Tiffany, Tiffany gibi birine
What could I offer at this point to a girl like Tiffany?
ne verebilirdim ki?
By letting her go, I was protecting her.
Gitmesine izin vererek onu koruduğumu düşündüm.
I went to bed.
Yatağa gittim. Benim için yapacak hiçbir şey yoktu.
There was nothing else for me to do but try to sleep and find
Uyu bebeğim. Uyumaya ve yarın neler olacağını düşünmeye çalışmalıydım. Abi bit artık. Allah'ın adını verdim, bit. Bit artık. <laughs> Bir saat render yapacağım bak. Bit artık. Bilgisayar da fake. Oo. Oo. He? Abi ne pantolonla yatmış. Ayak botuyla yatmış. Kazak. Ya bir kalkma, yat yat. O kapı niye açık? Şahsen ben sorardım, o kapı niye açık? Aha. Bu kapı niye açık abi? Allah kahretsin, aklım çıktı. Merhaba kız, küçük kız. Hı. Bunun şu bağırışı beni hasta ediyor ya. Yine o küçük kız, tanrım çok gerçekten aklımı kaçırıyorum vallahi.
that little girl again. She seems so real. I must be losing my mind.
Zaten bitkin adama eksi yirmi vermek ne, hangi zihniyet bu?
That's the end of my story. I wasn't able to take the pressure, so I chose to put a definitive end to all the madness.
Ne oluyor lan? Aa, eksi yirmiye bittik ya lan.
I'll never know what happened in the restaurant, because in the eyes
Son kayıttan devam etti.
Şimdi ha, arkadaşlar o zaman ben bu bölüm, bu bölümü burada bitireyim. Diğer bölümde görüşürüz arkadaşlar. Zaten bu iki videoyu birleştirdim ben. Görüşürüz demiştim ama on dakika olmuş video. Bunu eklerim, bir, bir ara herhalde yarım saate yakın bir şey bulur. Görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler, iyi eğlenceler.
I feel paralyzed.